Sevgili arkadaşlarım, herkese selamlar. Efendim sınava son bir ay. Evet, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Artık çabaların, emeklerin neticesini alma vakti oldukça yaklaşıyor. Siz bunu bir stres çemberi olarak görmeyeceksin. Bir sene boyunca yapmış olduğun çabaların, emeklerin artık karşılığını alma. Artık e, bu sınav yükünü, sınav stresini üstünden atma sürecinin yaklaştığını düşünerek bence biraz daha rahat olmaya çalış. Şunu net söyleyeyim, yani şu ana kadar iyi çalışmış, bir sene boyunca çalışmış arkadaşlarım şu bir ay çalışmasa bile çok bir kaybı olmaz. Ama tabii ki sizi buna davet etmiyorum. Son bir ay ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Bakın, sanki tarlada son ürünleri toplamak gibi düşünün bunu. Ee, ya da e, bir diş macunu böyle sıkarsın sıkarsın içinde bir şey kalmaz. İyice sağdan soldan böyle yamultursun ya, onun gibi ne çıkarabilirim son bir ayda? Bence buna bakmak gerekiyor. Arkadaşlar artık kendinizi tanıyorsunuz. Siz kendinizi daha iyi tanırsınız. Standart bir tavsiye, büyülü bir teknik yoktur. Her insan kendini daha iyi tanıması lazım. Koruyucu hekimlik denir buna. Eksiğin neredeyse o konuya yönelik noktasal operasyon yapacaksın. Onunla ilgili çözdüğün soru sayısını arttıracaksın. Peki hocam hiç mi taktik yok? altı saatin altına düşme. Ama on iki saate de yapma. Bence son bir ay, bundan önceki bir ay depar atabilirdin ama son bir ayda bence yavaş yavaş rölantiye al, zihnin, nöronların biraz dinlensin derim. Çok aşırı yorgun bir şekilde sınava girme derim. altı saat bence idealdir. Seni zinde tutar. altı ile dokuz arası bir saatin fevkalade yeterli olacağını düşünüyorum. Ben size şunu tavsiye edebilirim. Hani bir, bir enerji daha hocam, bir atak daha, insan enerji getirmek kolay değil. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bence sekiz günlük bir soru kampı yapabilirsiniz. sekiz gün derken neyi kastediyorum? Bu arada en az iki, en fazla sekiz gün olsun. Yorucu bir kampa davet edebilirim sizi. Sabah dokuzda başlayıp bir deneme ile kırk dakikalık bir deneme analizi yapıyorsunuz. Ondan sonra saat ikide her gün bir branştan üç yüz soru çözecek şekilde bir branşın ilk konusundan son konusuna kadar tüm konulara değinecek şekilde üç yüz soru çözmenizi tavsiye ederim. Ben üç yüz diyorum, siz beş yüz soruda sığdırabilirsiniz. Biliyorum ki bin soru sığdıran da var. Ama ben minimum üç yüz olması gerektiğini söylüyorum. Güne denemeyle başladın saat on dörtte, on, denemeyle başladın saat on ikide bitirdin. on dörde kadar dinlen, hem deneme analizini yap hem yemeğini ye. on dörtte soru çözümeye otur, iki saatlik bir soru çözümü yap. iki saate minimum yüz yirmi soru sığdırmaya çalış. Yani hız denemesi de yapman lazım senin artık. Zamanı ekonomik kullanman lazım. Sonra bir, sara, bir saat ara ver, bir saatlik çalışma yap. Ondan sonra zaten akşam yemeği vakti gelir. Akşam on dokuz otuzda başlayıp yine iki saatlik bir soru çözümü yap. Arada yine yarım saatlik bir ara verip bir saat daha soru çözümü yap. Yatmadan önce de şöyle bir yarım saat e, nerelerde hata yaptın, hangi sorularda eksiğin var, bunlara bir göz gezdir. sekiz günlük bir komando kampı olabilir bu. Aşağı yukarı altı ile sekiz saat arasında bir çalışmaya tekabül eder. Kendinde bu gücü, bu enerjiyi <clears throat> görenleri buna davet edebilirim. En azından sizi motive eder. Yani bir şablon olur önünde diye düşünüyorum.
Ee, bunu sekiz gün boyunca yapabilirsiniz. Bir gün tarih, bir gün coğrafya, bir gün anayasa, bir gün Türkçe, matematik böyle gider. Her gün bir branştan soru çözeceksin. Eksiklerine bir kez daha bakacaksın. Daha sonra bunu eğitim sorularıyla da devam ettirebilirsin. Kampı biraz daha uzatabilirsin. Tekraren söylüyorum, her gün mutlaka deneme çözerek başlaman lazım. Artık sınavdaki deneme formatına alışkın olman lazım. Yani zamanı nasıl kullanıyorsun? Çok zaman kaybediyor musun? E, sıkılıyor musun? Turlama tekniğini kullanıyor musun? Turlama tekniğini daha önce anlatmıştım. Tekrar değinmiyorum. E, bunu yapın. Hocam ben her şeyi bitirdim. Soruları da çözdüm. O zaman sen günde üç deneme çöz dostum. Sabah, öğleden sonra ve akşam olmak üzere. Bunu kim için söylüyorum? Alandan sınava girecek olan arkadaşlarım için de söylüyorum. Tabii alandan sınava giren arkadaşların yükü biraz daha fazla. Öğretmenlik grupları için söyleyeyim. Bir genel kültür yetenek, bir eğitim, bir de alan dersleri söz konusu olacak. Dolayısıyla sekiz günü böyle değerlendir. İyi geldiyse sen bir yedi gün daha, buna bir beş gün daha ekleyebilirsin. Onun haricinde ne yapacaksınız? Güncelle çok kafayı bozmayın ya. Şimdi bakın, insanın halledemediği konu kafasında bir kıymık gibi durur. Durup durup aklına gelir, rahatsız eder, huzursuz eder. Ders çalışırken bile odaklanamaz yani. Ya güncel o kadar çok detay var ki. Ben baktım lanet edesim geldi ya. Kaynaklara bakıyorum. Bu kadar bunlar da mı ezberlenir ya? Yani incine cincine kadar inmişler detayda. Bence günceli arada derede halletmeye bak. Çok da detaylara girme. Olmuyorsa da olmasın ya, o kadar da değil yani. Ana dersleri kaçırma. Bu senin canını sıkmasın. Tekraren söylüyorum, güncele ayrı bir zaman dilimi ayırma. Arada derede hallet. Boşluklarında bak. Efendim yatarken bak. Neyi halledebilirsen. Anlatabildim mi? Bunu da bir kenara koyuyorum. Ondan sonra ne yapılabilir? Son beş yılın soruları muhakkak çözülmesi lazım. Başka iki bin yirmi Y K S Türkçe sorularını mutlaka çözmen lazım. Başka iki bin on dokuz D G S matematik sorularını mutlaka çözmen lazım. Bakın son derece net konuşuyorum size. Geçiyorum. Başka ne yapmak lazım hocam? Arkadaşlar kalan iki haftada ya da son on güne de sıkıştırabilirsiniz. Ben olsam şunu yapardım ama bu ben olsam. Sen kendince değerlendir. Genel tekrar videolarını dinlerdim. Her branşta neden? Çalıştın, ettin, deneme çözdün, soru çözdün. Hani son bir durulanma, son bir duş gibi efendim e, genel tekrar hocalarımız hızlı hızlı konuşuyorlar her branşla ilgili. Hızlı hızlı o konulara tekrar değiniyor. Bence eski bilgilerini tekrar akla getirecek, tekrar tazeleyecek, tekrar tozunu alacaktır. Ama şunu yapma. Bazı hocalarımız her bir video kırk dakika tutuyor. Sanki normal konu anlatır gibi uzun uzun videolar. Buna zamanı yok bence. Ne yapacaksın? Kısmetse ben coğrafyadan söyleyeyim. elli beş videoda anlattığım coğrafya on sekiz videoda anlattım. Bir tane de TÜİK verileri çekmiş oldum. Bu anlamda tarih çok önem arz ediyor. Tarihten isim de vereyim. Ramazan Yetkin hocamın e, çok beğendim. Gerçekten genel tekrar videolarını hızlı hızlı anlatmış. Tahtayı kullanmamış. Önemli yerlere vurgu yapmış. Yine Selami Yalçın hocamın ÖSYM ne sorar ya da ÖSYM bunu sorar tarz formatında bir e, videoları vardı. Bunları tavsiye ederim. Sizler de bakın edin, frekansınız kimle tutuyorsa, illa benim dediğim değil tabii ki.
O hocalarımızın genel tekrar videolarını sınava girmeden önce şöyle bir tekrar durulanmak, bir duş almak maksadıyla kullanabilirsin. Ben tabii ortalamaya konuşuyorum. Lise, ön lisans her birinize ayrı ayrı konuşmuyorum arkadaşlar. İsim vermeme gerek yok. Diğer arkadaşlarım da son iki ay kala videomu izlesinler. Bu dediğim teknikler herkes için geçerlidir. Buna dikkat edelim. Ee, başka bir söyleyeyim, unutmadan onu da söyleyeyim. Şimdi bakın, e, hafıza teknikleri bu anlamda genel tekrar için kullanabilirsiniz. Bir deneyin, görün. Yani faydalı oluyorsa kullanabilirsiniz. Çünkü normal tekniklerle, klasik yöntemlerle aklında kalmıyorsa hafıza tekniği zaten bunun için ürettim. Hafıza tekniği resimdir. Yani resmi gördüğü zaman insan unutmaz. E, dolayısıyla tarih ya da coğrafyadan bu da size katkı sağlayabilir. Ekstra bir şey olarak söyleyeyim. Bir başka şey arkadaşlar, denemelerde boş bırakmaya alışın ya. Hiç boş görmeye tahammülünüz yok yani. İlla orayı dolduracağım, hiçbir şey bırakmayacağım. Her şey bu aç gözlülüktür. Emin olmadığın soruyu boş bırak. Boş bırakmayı öğren. İşte sizler deneme çözerek bu yeteneğinizi de, bu yetinizi de geliştireceksiniz. üç seçenek arasında kalıyorsan zaten atamazsın. Soruda üç seçenek arasında kalma, onu geç. iki seçenek arasında kalıyorsun ama hocam şansımı denemek istiyorum. O zaman aklına, kalbine ilk gelen işaretle derim ve bunu genele yayma derim. Çünkü bir yanlış soru sana sıfır virgül yirmi beş puan kaybettirir. sıfır virgül yirmi beş netini götürür. Dolayısıyla on bin kişinin gerisini atabilir. Şov yapmaya gerek yok arkadaşlar. Emin olun. Bu şey, sorunun doğruluğundan emin olun. E, kalan zamanı bu şekilde değerlendirmeye bakın derim. Moral bozan insanlardan uzak bulmaya çalışın. E, kendi başınıza kalmaya çalışın. Olabildiğince bunu yapmaya çalışın ve sağda solda zaman kaybetmeyin, gözünüzü seveyim. Bakın şu on dakika bile olmayan video için hocam ne kadar uzun diyebiliyorsun. Ama gidip WhatsApp gruplarında, Facebook gruplarında, saçma sapan yerlerde, forumlarda geyik yaparak zaman kaybediyorsun. Orada sorulara bakıyorum zannetme. Bakın WhatsApp grupları, bilmem ne grupları, Facebook grupları saatlerini alıyor. Senin masa başında adam akıllı ders çalışmaya ihtiyacın var. Bu kadar net söyleyeyim. Sanal dünyaya o kadar dalmışız ki onu bir terapi gibi görüyoruz. Ama tekraren söylüyorum, sınava hazırlanan bir insan sanalla bağını olabildiğince koparacak. Hocam o zaman siz nasıl izleyeceğim? O zaman işte diyorum kontrollü bir şekilde sanalı kullanacaksın. Diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Allah inşallah emeklerinizin karşılığını görmeyi nasip eder diyorum. Bakın ben son derece yorgun bir şekilde ekran karşısına çıkmışım. Kendimi görüyorum, gözlerim şişmiş durumda. Günlük dokuz on saatin altına düşmüyorum. Ben sizlere şunu yapın derken kendim yan gelip yatmıyorum. Bir tatil beldesine size şezlong'dan fotoğraf atmıyorum. Ben ayaktaysam sen de ayakta olacaksın kardeşim. En azından kendi geleceğin için bunu yapacaksın. Herkese selamlarımı gönderiyorum.